Evet gençler, soru çözümlerine ufak ufak başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bakın testinizde 4 numaralı soru. Orantı gereği dikkat ettiyseniz buraya K yazarsak eğer X'in 9K, Y'nin 4K, Z'nin 2K olduğu belirlenir. Peki X artı Y artı Z'yi görebiliyor musunuz? Bunların toplamı kaç derece olmalı? 90 derece olmalı. X artı Y artı Z eşittir 90. Yerlerine yazarsanız eğer 15K eşittir 90 olup K'nın değeri kaçtır? 6. Kimi soruyoruz? X'i. X'in cevabı 9K olup 9 çarpı 6'dan cevabımız kaç olmalı? 54 olması gerekiyordu. Testimizin 5 numaralı sorusu. Dikkatli okumak lazım. BAC ve CAD açılarının açı ortayları. Bir çizelim bakalım. Bakın BAC. Bunun açı ortayını çizersek, yani bu 20 derecelik açı tam ortadan iki parçaya bölüneceğine göre 10 dereceye 10 derece olmalı. İstediğimiz adam bu. Peki diğer adamı gösterelim. CAD açısı CAD. Bu 60 derecelik açının açı ortayı çizilirse 62 eş parçaya böleceğine göre 30'a 30 diye ayırması gerekir. Peki bizden ne isteniyor? Çizdiğimiz bu iki açı ortay arasındaki açının ölçüsü ne kadardır? Bakın arasına dikkat ederseniz eğer 10 ve 30 var. Demek ki cevabımız 10 artı 30'dan kaç derece olmalı? 40 derece olmalı. 6 numaralı sorumuzu çözmeye başlayalım. Bakın bu klasik sorulardan bir tanesi çıkmış bir üniversite sınav sorusu. Tabi biraz fi tarihli ama olsun yine de temel amaçlarımıza dikkat edelim. Bakın temel amacımız şu. Ne anlatmıştık biz? Paralel iki doğrunun bir kesenle oluşturduğu açılar. Yani bizim Z'lerimiz gibi. İç tersler, dış tersler, yöndeşler, karşı durumlular gibi. İşte bunların temel kullanımı gelecek şimdi karşınıza. Amacımız verilen sorularda bu adamları, açıları iki paralel doğrunun içerisine yerleştirmek, açıları yan yana getirebilmek ya da açıları bir üçgen içerisinde toplayabilmek. İşte onu yapabilirsek üçgende iç açılar toplamı 180'den çıkış alabiliyoruz. İlk yapılması gereken temel bir kuralımız var. Temel kuralımız ne? Bir kere paralel doğrular kesinlikle uzatılmalı. Uyarıyorum. Paralel doğrular kesinlikle uzatılmalı. Bakın paralellik söylenmiş burada. Biz o paralelliği hemen alıyoruz. Paralel doğruları kendi doğrultusu boyunca ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Kesin uzatıyoruz. Paralellik vardı. Onu da ne yaptık böylece? Uzattık. Başka bir paralelliğimiz var. Gelin onu da uzatalım. Bakın paraleldi uzattık. Paraleldi uzattık. Şimdi elimizde altlı üstü, altlı üstü paraleller, bir de yanda paraleller var. Gelin beraberce iç tersleri, dış tersleri yorumlayalım. Amaç birbirinden uzak durumda bulunan açıların yan yana getirilmesi ya da bir üçgen içerisine yerleştirilmesi. Temel amacımız bu. Bakın o 105'i görüyorsunuz değil mi? Çok uzakta. O 105'i gelin bu 35'in yanına yaklaştırmaya çalışalım beraberce.
Birkaç tane teknik kullanılabilir. Yani karşı durumluyu mu, iç tersi mi, yöndeşi mi? Hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Genelde karşı durumlu ya da iç tersi kullanmayı tercih ediyoruz. Ben iç tersi kullanayım. Bakın 105 ve bu açı. Bunlar birbirine ne olmalı? İç tersten dolayı eşit olmalı. Demek ki buranın toplamı 105 olacağına göre 35'ten geriye kalan parça kaç olmalı? 70. Bakın o 70'i buldunuz. Peki bu 70'te x'i gördünüz mü? Paralel iki tane doğru ve bu iki açı birbirine bakıyor. Yani karşı durumlu. Demek ki x ile 70'in toplamları 180 derece olması gerektiğinden dolayı x'in cevabı kaç olmalı? 110 olmalı. Benzer bir soru 7 numara, devam edelim. Bakın yine paralel doğrularınız var, gördünüz mü? Hiç düşünmüyoruz. Hemen doğrultusu aynı olacak şekilde uzatıyorsunuz. Uzattıktan sonra amacımız ne? X'i, 140'ı ve 60'ı yan yana getirebilmek, mümkünse bir üçgen içine taşıyabilmek. O 60 uzakta duruyor, doğru mu? Gelin bakın Z'yi hemen kullanalım. Z'yi görebiliyor musunuz? Z'yi görebiliyorsanız demek ki burası 60 demektir. 140'ı da içeri alalım isterseniz. Böylece 40 yapalım. 60'ı içeri alalım. Bakın burası 120. Dikkat ettiyseniz 120, 40 ve x aynı üçgenin içine düştüler. Üçgende iç açılar toplamı ne kadardı? 180'i. Tabii siz bunları daha hızlı yapabilirsiniz. Ben örneklensin, yani işlem olsun diye gösteriyorum. 160 karşıya geçerse x'in cevabı kaç olmalı? Böylece 20 olması gerekir. Devam edelim. 8 numara. Ne anlatmıştık hatırlayalım. Kırık doğrularla ilgili ne anlatmıştık hatırlıyorsunuz değil mi? Sağa bakan, sola bakan yorumu ya da şekli çevirirseniz eğer yukarı bakanlar aşağı bakan M şekli de diye söyleyebilirsiniz. Aklınızda belki M harfi olarak da kalmış olabilir. Gelin şimdi bunu uygulamaya başlayalım. 8 numaramız kırık doğrularla birleştirme ya da zikzak çizme diye anlatmıştık hatırlıyorsanız eğer. Yorumlayalım. Nereyi soruluna bir bakalım önce. DCE. Dikkat ettiyseniz şu açı sorulmakta. Gelin bu açıya isterseniz X yazalım. Şimdi sağa bakan sola bakan yorumuyla başlayabiliriz. X dediğimiz adam sola 90 derece sağa, 50 sola, 20 ise sağa. Sağa bakanlar 90 ile kim? 20. O zaman 90 ile 20'nin toplamı, sola bakanlar X ile kim? 50 toplamın eşit olmalı. 110'dan 50'yi düşerseniz tabii ki x'inizin cevabı kaç olacaktır? 60 olacaktır. 9 numara. U'yu kullanabileceğiniz bir format aslında bu. Dikkat ederseniz avantajlı olabilir. Birden fazla çözüm yapılabilir. Önce şu paralel kolları bir uzatalım isterseniz. Uzattıktan sonra bakın şekli biraz çevirirsem, biraz böyle çevireyim daha rahat görürsünüz. Bakın zikzak çizerek, yani kırık doğrularla birleştirilmiş, doğru mu? Oradan çözüm yapma şansına sahipsiniz ama ben U'yu da göstereyim istiyorum. Hatırlıyor musunuz U'yu? Bakın işte U burada.
Ne demiştik? Hepsi içeride kalıyorsa, paralel doğrular arasında hepsi aynı yöne bakacak şekilde bulunuyorsa bunların toplamlarını hani açı sayısının 1 eksiği çarpı 180 diye ifade etmiştik. Gelin bakın buradan çözebiliriz, sanki daha rahat olur. 80 dereceyi hemen içeri alıyorum. Onun bütünleri yani 100 derece olmalı. Bakın 100 sağa, x sağ, 120 sağ. Paralel kollar arasında ve hepsi nereye bakıyor? Sağ. Buradan soruyu toparlayabiliriz. 3 tanesinin toplamları 2 çarpı 180'den 360 olmalı. Ben de denkleminizi yazıyorum. 120 artı x artı 100 derece eşittir. 2 çarpı 180 yani 360 olmalı. Buradan da 220'yi karşıya gönderirseniz eğer geriye kaç kalmalı? 140 kalmalı. Basit bir soru olur ama U'yu tanıtma amacıyla önemli. Daha iyi sorular. Bakın 10 numara. Burada temel dikkat ettiğimiz nokta şurası. Paralel iki tane doğrumuz var. Bunları bakın bir kesenle birleştirmişsiniz. Demek ki iç tersler dış tersler yorumu yapılmalı burada. Dikkat ettiyseniz bu iki paralel doğruyu EG ve GF yardımıyla da kırık doğrularla birleştirmişsiniz. Demek ki burada da sağa bakan sola bakan yorumu yapılmalı. Gelin bunları beraberce yapmaya çalışalım isterseniz diye düşünüyorum. Önce şu EF üzerinden yorumlayalım beraberce. Dikkat ettiyseniz burada oluşan 2A'lık açı iç ters sebebi gereğiyle burada 2A olmalı. Dikkat ettiniz mi? 2A, B, B. Hepsi bir doğru üzerinde oldu ve doğru açı diyoruz değil mi biz buna? Yani 180 derecelik bir açı yapıyor bizim için. O zaman 2A artı 2B eşittir 180. Herkes 2'ye bölersek de A artı B cevabı kaç yapacaktır? 90. Peki bu 90'dan sonra yorumumuza devam edelim. Tabii bir üçgen içine düştüğünü görebiliyorsunuz değil mi? A var, B var, bir de soru işareti. Yani E, G, F üçgene dikkat ederseniz eğer iç açılar toplamı A artı B artı soru işareti eşittir 180 olmalı. A artı B 90 olduğuna göre soru işaretinin cevabı ne olmalı? Tabii ki 90 derece olması gerekir. Yine kırık doğrular yorumuyla yapsanız da aslında olabilirdi ama üçgen içine düştüğü için sanki daha rahat ettik. 11 numaralı sorudayız. Şu paralelleri bir uzatalım isterseniz. Sonra konuşuruz beraberce. Amacımız bu açıları yan yana getirmek. Bakın o 140 uzakta. Onu yan yana getirmeye çalışacağız. Yaklaştıracağız. Yaklaştıralım. İsterseniz 140 ile şu açının karşı durumlu olduğunu görüp toplamları 180 derece olması gereğinden dolayı burayı 40 yapalım. O 40 ile ilgili de dikkat edin 40. Bakın şuraya A yazayım, şuraya A yazayım. Bu ikisi birbirine paralel. 40 ile 2A'yı gördünüz mü? Bakın bunlar da yöndeş. O zaman 2A ile 40 birbirine eşit olmalı. A'nın cevabı kaç olmalı? 20 olmalı. A yerine gelin 20 yazalım. X dışarıda, 40 dışarıda dikkat ettiyseniz. 40'ı içeri alalım. Bakın burayı içeri almaya kalkarsanız burası kaç derece olur? 140. Şimdi şu parçayı bulma şansına sanki sahibiz gibi geldi. Oraya da Y yazalım.
20, 140 ve Y aynı üçgen içine düştüğünden dolayı toplamları ne olmalı? 180 derece olmalı. O zaman 20 artı 140 artı Y eşittir 180'den Y'nin cevabını 20 bulabiliriz. X ile Y aynı doğru üzerinde doğru açıyı oluştururlar. Yani birbirinin bütünleridir. O yüzden X artı Y eşittir 180 yorumundan madem Y 20, o zaman X'in cevabı ne olmalı? 160 olmalıdır diye düşünüyorum.